Özen T V'den merhaba. Şimdi NEXX X W S T üç motosiklet kask tanıtımı ile beraberiz. X W S T üç modeli ağırlıklı olarak spor touring ve naked motosiklet kullanıcıları için rüzgar tünelinde özel olarak geliştirilmiş aerodinamik açıdan güçlü bir kasa yapısına sahip. Dış kabuğunda X-Matrix olarak adlandırılan ve yapısında Kevlar, aramid ve karbon gibi oldukça güçlü katmanlardan oluşan fiber kompozit bir dış kabuk bulunmakta. Kask üç farklı dış kabuk boyutuna sahip olup Avrupa standartlarına uygun E C yirmi iki sıfır altı güvenlik sertifikasına sahip. Havalandırma kısımlarına geldiğimizde çene ve tepe kısmında açılıp kapanabilen toplam altı adet havalandırma girişi, arka tarafında ise iki adet havalandırma çıkış kanalı mevcut. Kaskın arka kısmında aerodinamik performansı korumak ve yüksek hızlarda türbülansı azaltmak için spoiler kullanılmış. Kask polikarbon malzemeden yapılmış ultraviyole filtreli ön vizöre sahip. Bu vizörü yan mekanizmalarda bulunan tırnağı ön tarafa doğru iterek vizörü kasktan kolaylıkla ayırabilirsiniz. İç kısmında çizilmelere karşı dayanıklı dahili güneş vizörü bulunmakta ve hemen yan tarafında bulunan mandal sayesinde ise güneş vizörünü kolay bir şekilde açıp kapatabilirsiniz. Çene kısmında çarpışma anında darbenin şiddetini absorbe eden çarpışma tamponu yerleştirilmiş. İç petlerine baktığımızda X-Mart Dry teknolojisiyle üretilmiş, çıkarılabilir ve yıkanılabilir özellikte. Ayrıca yanak petlerini acil durumlarda çıkartmak için de yan tarafta bulunan mandalları arkaya doğru iterek petleri kolay bir şekilde çıkartabilirsiniz. Alt kısmına geldiğimizde yüksek güvenlikli sağlam bir kayış sistemi olan Double D bağlantı kayış sistemi kullanılmış. Kask üzerinde kask ile beraber geliştirilmiş NEXX X nokta com üç adlı cihazın entegre edilebilmesi için hazır bir yuva ve kulaklık yuvaları bulunmakta. Kaskın yan tarafına Q R kod yerleştirilmiş. Bu kodu telefonunuza okutarak kask hakkındaki bilgileri videolu bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kutu içeriğine baktığımızda içerisinden bir adet taşıma kılıfı, bir adet pinlock buhar camı, çene altı rüzgar perdesi ve kamera montaj aparatı çıkmakta. X W S T üç modeli yenilenmiş yapısı ve dayanıklılığı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Kaskın diğer renk seçeneklerini motosiklet aksesuar bayilerinden ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.